Hafta içi her gün buradayız. Yayınımızın ikinci bölümünde Cumhuriyet Halk Partisi İpekyolu İlçe Başkanı Sayın Mehmet Kurukçu ile birlikteyiz. Ee, Mehmet Bey, reklamlar girmeden önce şeyden bahsediyordunuz. Nadir Kartal'dan bahsediyoruz. Buyurun.
Ee, şimdi Nadir, Sayın Nadir Kartal gerçekten e, işte yirmi beş yıl önce on dokuzuncu dönem Doğru Yol Milletvekili e, ve biliniyor da e, kendi döneminde hem birçok vatandaşa iş olanağı, e, hem birçok e, suyu olmayan köylere su depoları, su şebekeleri, e, trafosu olmayan birçok köye e, elektrik trafoları falan.
Evet.
E, ve e, Sayın Nadir Kartal gerçekten hani Van içerisinde tanınan, e, kendi döneminde çok iş yapmış e, bir insan. E, biz gerçekten çok güzel bir aday, genel merkezin çok güzel bir aday seçtiği kanaatindeyim. Biz Sayın Nadir Kartal'la e, çok güzel oy alacağımıza da inanıyorum.
Şimdi e, adaylar elbette ki bu bölgelerde çok önemli. Yani asabiyetin güçlü olduğu, akrabalık bağının, dini bağların ya da inanç bağlarının ya da milli bağların güçlü olduğu bir bölgede yaşıyoruz. Burada da e, siz diyorsunuz ki birçok yere önemli işler yaptı. Birçok insana önemli hizmetler yaptı. Haliyle bu da e, işte iş yaptı, hizmet götürdü, köylerde e, hatırlanır mı?
Hatırlanıyor çünkü genelde Sayın Nadir Kartal'la birçok köy, ilçe gezilerinde bizzat yanında ben kendim gidiyorum. Ee, Sayın Nadir Kartal'a karşı gerçekten özlenen bir özlem var, bir hasret var. Hasitem eden akrabalarımız da var. Ee, ama netice itibariyle e, gerçekten e, Sayın Nadir Kartal'ın çok sevildiğini, babasına çok değer verildiğini ben kendi gözlerimle görüyorum. Ve Sayın Nadir Kartal'la da e, çok güzel bir sonuç alacağımıza inanıyorum. E, ben muhtemelen de Cumhuriyet Halk Partisi belirli bir dönemden sonra e, Van'da da kesinlikle milletvekili çıkaracağına inanıyorum. Çünkü ben demin de bir şey söylemiştim. Hani ben adayken ben kendime kesin gözüyle bakmıyordum.
Buyurun.
Ama ben buna kesin gözüyle bakıyorum.
Yani şimdi diyorsunuz ki yani biz burada çok iyi oy çıkaracağız. Şimdi e, Mehmet Bey, e, evet Cumhuriyet Halk Partisi'nin burada belli bir oyu var. Siz e, belli bir aşiretin adayı değilsiniz. Tabii ki herkesten oy istiyorsunuz. Ama bununla birlikte yani Burikilerin e, büyüğü olan Kinyas Kartal'ın oğlu var. E, Burikiler kendini nerede konumlandırır?
Şimdi ben e, zaten Brukilerin yüz bine yakın bir oy potansiyeli var. Yani ben şu an ekranları başında e, radyoda bizi dinleyen değerli izleyicilerimize ben işte Brukilerin hepsi gelecek, oy verecek dersem e, doğru olmaz.
Doğru olmaz.
Ama ben hepsini davet ediyorum. E, Cumhuriyet Halk Partisi sadece Brukilerin partisi değil.
Değil, değil.
Değil. Biz kesinlikle o gözle bakmıyoruz. Evet, adayımız Bruki'dir. Bruki aşiretinin oğludur. Kendisi de bir dönem milletvekili yapmış. E, kendisi eczacı. E, Van'a ayrıca yirmi beş yılda o zaman Van'da beş altı tane eczane vardı. Kendisi de yirmi beş yıl boyunca da Van'a hizmet etmiş.
Yani aynı meslektensiniz.
E, ben eczacı değilim. <laughs>
<laughs> Ben, ben Face'ten falan <laughs> öyle mi?
Eczanemiz var, eczacı değilim. Kardeşim eczacı.
Tamam.
Ee, onun için ben Sayın Nadir Kartal'la çok e, güzel işler başaracağımıza ve milletvekili çıkaracağımıza da inanıyorum.
Şimdi e, tam burada kalmıştık. Adaylar e, partilerin çalışmalarını ya kolaylaştırıyor ya zorlaştırıyor. Diyorsunuz ki e, Nadir Kartal'ın olması bizim çalışmalarımızı e, daha da kolaylaştırdı, daha da rahat çalışıyoruz.
Evet, çünkü tanınan bir vatandaş.
E,
Yani bir yere gittiğinde adayını tanıtmadan zaten vatandaş senin adayının kim olduğunu biliyor zaten.
evet. Peki genel merkezinizin, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Van'a e, uyguladığı pozitif bir ayrımcılık var mı, yoksa diğer illere uygulanan e, normal şartlar mı uygulanıyor size?
Şimdi e, dikkat ederseniz e, Nadir Bey Cumhuriyet Halk Partisi'ne sonradan davet edildi.
Evet.
Yani hani önce de Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev yapmış veya e, herhangi bir e, mevkide görev almış bir insan değildi. Nadir Bey Cumhuriyet Halk Partisi'ne teklif davet edildiği zaman Nadir Bey'in e, şey şu olmuş. Demiş ki ben sizden para falan istemiyorum. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi Van İl Teşkilatı'na seçim ödeneği gelmedi.
Yani bu yıl siz seçim,
Bu yıl seçim ödeneği gelmedi. Ben e, elimde belgeler de var, kanıtlayabilirim. Büyükşehir seçimlerinde yüz elli bin lira para geldi bize.
evet.
İl ve ilçe. İl ve ilçelere, büyükşehire yüz elli bin lira para geldi. Ama şimdiye kadar, çünkü Nadir Bey kendisi ben istemiyorum, kendi imkanlarımla ben bu işi götüreceğim demiş. Şimdiye kadar genel merkezden bize parasal olarak herhangi bir e, takviye ve bir destek gelmedi.
Şimdi e, tabii ki siyasal partilerin hiçbir tanesi bir parti barajı aşar mı aşmaz mı üzerine seçim çalışmalarını kurmaz. Ama biz gazeteciler sormak zorundayız. Hem de bu soru benim sorum. E, H D P barajı aşamazsa e, muhtemelen e, buradan e, partiler gidecek. Yani AK Parti'nin sekiz sıfır götürme ihtimalinin ben olacağını tahmin etmiyorum. Peki H D P barajı aşarsa da kendinizi şanslı görüyor musunuz?
Şimdi ben özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bunu ben milletvekili aday adaylığım sürecinde bana soru soruldu. H D P baraj açmasa C H P biri götürür.
Ben bütün Cumhuriyet Halk Partisi İl Teşkilatı ve Sayın Nadir Kartal da başta olmak üzere hiçbir şekilde işte B D P barajı aşmasın, biz birimizi çıkaralım derdinde değiliz.
Evet.
Eğer biz milletvekili olacaksak, B D P baraj altında kalacaksa biz istemiyoruz o milletvekilliğini. Ve Sayın Nadir Kartal'ın hedefi de kırk bin ve üstü. Yani kendi oylarıyla, Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarıyla milletvekili olup meclise gitsin.
Yani kırk bin oynuyorsunuz.
Biz kırk bin oynuyoruz. Biz şu an o yirmi bini oynayıp da B D P baraj altında kalsın, biz milletvekili çıkaralım derdinde değiliz. Bu özellikle altını çizerek Nadir Bey'in belirttiği, vurguladığı bir konu. Ee, biz kesinlikle B D P'nin baraj altında kalma taraftarı da değiliz.
Ee, <laughs> o zaman e, yani siz diyorsunuz ki biz Van'da oyumuzu ortalama yüzde üç yüz arttıracağız.
Ee, düşüncemiz o, inşallah da öyle olacak.
Hangi taraftan oy alacaksınız?
Şimdi hangi taraftan oy alacağız? Başta belirttiğim gibi bizim bütün Van halkına oyuna ihtiyacımız var. Ee, ama tabii ki şu an e, siz daha iyi bilirsiniz, bir boykot şeyinde olan küresiniler var.
Çok fazla oyları yok onların yani.
Şimdi her ne kadar oyları olmasa da e, yine de vardır. Ama şunu belirtmek istiyorum. Boykot benim nazarımda güçlüye destek vermektir. Yani bugün örnek söylüyorum. Ee, biz onları şu anda davet ediyorum kendilerini partimize. Ee, eğer şu an zaten birinci bizim e, ikinci liste adayımız da e, Küresini.
Bilesinler.
Evet. E, ve şunu da belirterek geçeyim. E, gerçekten her iki partide de e, böyle göz dolduracak Van'ın yerlisi olan insanlar nadir.
Her iki parti dediğiniz AK Parti ile B D H D P.
H D P'de, A K P'de de böyle Van'ın yerlisi olup da Van'ın yerlisi olmak sadece Van'da doğmak değildir.
Van'da yaşamaktır aynı zamanda.
Van'da yaşamaktır, Van sıkıntısını bilmektir.
Evet.
Yoksa benim doğum tarihim bin dokuz yüz ellilerde Van, beş yaşında gitmişim Ankara'ya veya İstanbul'a, bugün okumuşum, doçent veya prof olmuşum veya güzel bir iş imkanıyla iş adamı olmuşum. Neymiş, ben Vanlıyım. Ben böyle Vanlıyı kabul etmiyorum.
H D P'nin adaylarının büyük çoğunluğu hiç Vanlı bile değil.
Yani ben ille de isim belirtmek istemiyorum ama e,
Evet. E, onu şunun için soruyorum. Yani bir partiyi yermek, eleştirmek değil de yani bu e, onlardan oy kaymasına sebebiyet verir mi?
yani sandığa gidecek olan vatandaş biraz elini vicdanına bıraktığı zaman parti bir kenarda kalsın, ben oyumu kime veriyorum? Bunu düşündüğü zaman ben inanıyorum ki e, o vicdan oyu tam yerine verecektir diye düşünüyorum.
Bizim Van'da bütün kesimlerin oylarına ihtiyacımız var. Sadece Burukilerin değil. Evet, belki bugün Cumhuriyet Halk Partisi birinci sırayı Sayın Nadir Kartal'a vermiş. Nadir Kartal, Sayın Kinyas Kartal'ın oğlu, Buruki aşiretinin büyüğü. Ama bizim sadece Burukilerin oyuna ihtiyacımız haricinde bütün kesimlerin oyuna da, Van'ın yerlisine de, Küresiniye de, Hertoşi'ye de, her kesimin oyuna da ihtiyacımız var.
Evet. Ee, seçim çalışmalarınızda ev ziyaretleri, toplantılar, işte reklamlar, tanıtımlar, bunun dışında herhangi bir şey var mı Mehmet Bey?
Şimdi zaten bir seçim döneminde ilk etapta reklamla başlar. Ondan sonra e, ev ziyaretleri olur, esnaf ziyaretleri olur, ilçe ziyaretleri olur. E, tabii ki var.
Var. Parti çalışmalarınız var.
Ziyaretlerimiz devam ediyor. E, aslında e, özellikle oy kitlelerin olduğu belirli bölgeler var. E, oto sanayisi olur, organize sanayileri olur, semt pazarları olur. Mesela o gün semt pazarında birkaç vatandaşla biz görüştük. Adamlar on bir yıldır semt pazarları kurulmuş, adamlar içeri kan ağlıyor. Onlara belirli vaatler verilmiş. Ee, ve artı biz bir deprem yaşadık biliyorsunuz.
Evet.
Van'ın çok büyük sıkıntıları var. Ee, halk artık bir şekilde bilinçli. Halk da bunun bilincinde. Yani artık Van'ın iki parti arasından çıkıp gerçekten üçüncü bir parti Van'a e, sokması gerektiğine inanıyor. E, belki hani ilerleyen dakikalarda geleceksiniz veya e, ben değinmek istiyorum.
Öyle değinin çünkü vaktimizi bitirdik.
He, ben değinmek istiyorum. Özellikle mesela e, depremde Van'a TOKİ'ler yapıldı. Hatırlarsanız e, ben ayrıca inşaat üzeri de mesleğim var.
Evet.
E, normalde Van'da yapılan TOKİ'lerin maliyeti gerçekten kalem kalem hesaplanırsa otuz iki bin, otuz üç bin, otuz beş bini geçmez. Bu TOKİ'ler vatandaşlara işte yetmiş bin, doksan bin, yüz bin, yüz on bine verilmiş. Sayın Geçgel, ben burada belirtmek istiyorum. Van'ın asıl depremi yakında başlıyor. Bir ödemeler başlasın. Eğer bir hükümet bana bir ev yapamıyorsa, benim elektrik borcumu ödeyemiyorsa, e, bu hükümetin bana kazandırdıkları ne olabilir? Mesela o dönem e, özellikle şunun altını çizerek belirtmek istiyorum. E, Azerbaycan Van için belirli bir miktar para verdi elektrikler için.
Evet.
Ama vatandaşların çoğuna sonradan biz bunu meclise de gönderdik, belirttik, çoğuna iki bin, bin beş yüz, üç bin liralık elektrik faturaları geldi.
Evet.
Onun için mesela bir Rize'de bir heyelan oldu, afet bölgesi ilan edildi. Bir Hatay'da bir sel felaketi oldu, afet bölgesi ilan edildi. Ve Van yerle bir oldu, afet bölgesi ilan edilmedi. Gerekçe ise Van afet bölgesi ilan edilse işte beş yıla kadar çivi çakılmaz. Sayın Geçken beş yıldır Van'a bir çivi çakılmış mı TOKİ'ler haricinde? <laughs>
Yani yerel yönetime sormak lazım onu.
Ama şurada da hani hiç genele girmedik. Genele girmek de istemiyorum çünkü Van'ın sıkıntıları o kadar büyük ki.
Evet.
Biz sabaha kadar konuşursak yerelin sıkıntısı bitmez. Ama özellikle Sayın Kılıçdaroğlu'nun belirttiği bir konu var. Biz iktidar olursak biz Van'daki o özellikle TOKİ ödemelerine o faizlerini silip e, güzel bir ödeme olanağı sağlayacağımızı taahhütlü belirtmiştik.
Hayırlısı olur inşallah. Eğer iktidar olursan söz ilk sorgulayacak olan benim. <laughs> Ee, Mehmet Bey, e, programımızın sonuna doğru geldik. E, son toparlarsak e, birkaç cümleyle son neler söylemek istersiniz?
E, bizi şu an dinleyen tüm değerli dinleyicilerimize Van'ın geleceği için Van'ı iki parti arasında hapsetmeyelim. Van'ın gerçekten üçüncü bir partiye ihtiyacı var. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bu dönem bir milletvekili çıkaracağına inancımız sonsuz. Ee, bizim bütün Vanlı'nın, bütün hemşirelerimizin e, oylarına ihtiyacımız var. Ee, ben burada bize zaman ayırdıkları için, bizi dinledikleri için e, sizin de bazı çok zamanınızı aldık. E, bize ayırdığınız zaman için e, size çok çok tüm Tutku F M ailesine teşekkürlerimi sunuyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
E, özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Ben sizi üç gün önce bir programda da sunuculuk yapmıştınız.
Estağfurullah.
E, ben Van içerisinde gerçekten böyle cevherler olduğuna da sevindiğimi, e, sizi de takdir ettiğimi burada belirtmek istiyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim Mehmet Bey. Evet, bugünkü konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi İpekyolu İlçe Başkanı Sayın Mehmet Kurukçu'ydu. Bir başlık çok fazla öne çıktı. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelirse deprem TOKİ'lerinin fiyatlarının çok düşeceği yönündeydi. Haberin detaylarını van radikal nokta com internet sitesinden okuyabilir, takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, tutkuda kalın.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Eğer siz iktidara gelirsiniz.
Ben seni buraya bir alayım.
<laughs> Abi e, ben tabii siz siyasal bir hareketsiniz. Ben hiçbir şey demiyorum. Hiçbir siyasal harekete de bir şey demedim. Abi ben TOKİ'den bir ev aldım.
Kaç lira para versem iyidir? yirmi üç bin lira. Sen Allah'a inan. Kaç tane sattık ev varsa abi söyle alacağım ben. Bak ben tespitinize bir şey demiyorum. İki, abi hani diyorlar ya, e, bunu Necdet çok yaygınlaştırdı Mehmet. Yani ben düşüncene saygı duyuyorum.
Necdet dediğin takva mı?
Takva. Evet. Necdet çok iyi bir yalancıdır. Abi bir akşam Tokyo'ya gelsene. TOKİ'lerin önünde park edebileceğin otopark yok.
Dolmuş hepsi.
Hayır hayır. Abi hepsi maddi durumu oldukça iyi olan insanlardır. Bak hepsi. TOKİ'nin aylık abi kaç lira ödemesi olacak? dört milyar. Bak dört milyar aylık ödemesi olacak abi.
Abi nereye gittin?
E, çay, hem bana kahve ver.
Patlıcan benim içerim.
Abi Bay Ekonomist diye bir çocuk vardı.
Kovanı dolandıran mı?
Bak abi bak olaya farklı bakalım.
Öyle mi?
Sana saygı duyuyorum ben.
Ya öyle öyle görünüyor dışarıdan.
He tabi tabi bana dolandırdı. Kaç lira abi? Abi yüz elli milyar mı? Bak abi. Bak sana hesap çıkarayım abi. yüz elli milyar. Aylık dört milyardan böldüğün zaman abi otuz yedi buçuk aylık TOKİ ödemelerini götürdü bu çocuk. otuz yedi buçuk aylık TOKİ ödemeleri kaç yıl yapar? üç yıl yapar abi. Bak sadece bir kişi çaldı. Kardeşler Kuyumcusu kaç lira götürdü abi? yirmi trilyona yakın götürdü. Vatandaşlardan. Altın Galeri'ye kaç lira götürdü? yirmi trilyona yakın para götürdü. Dolayısıyla sen benim kardeşimsin. Yani mesela Cemal olsa var ya, Cemal'i yerdim. Abi TOKİ ödemesi vallahi hiçbir şey yapmaz. dört milyar çok büyük para değil. Bak bir kişinin vurgun yaptığı para abi. yüz elli trilyon lira. Necdet'le bir gün oturmuşuz. Van batıyor dedim, Necdet sen yalan konuşuyorsun.